Herkese yeniden merhaba efendim. Bugün sizinle birlikte Dealers Life'ın ikinci bölümündeyiz. bin yedi dolarımız kaldı. İkinci ay, üçüncü hafta ve üçüncü gündeyiz. Yani e, üçüncü aya girmek üzereyiz. Ve tablo hiç iç açıcı değil. Evet. Bunlara bakmıştık. Bilirkişi bu pahalı. İsmim Edward Mayer. Az önce şuradaki parçayı fark ettim. üç bin beş yüz. Evet, bunu sattık, güzel oldu. Ben daha fazla satmak istiyordum ama olsun. Düp düp. Bir gün kalmış, tamam. Mila Grevus. Bakalım. iki yüz ya bu. Peki. Güzel. Şimdi şunu tamir etsin. Tamir et, tamir et. Daha çıkartmaya giremedik. Richard Köhler, şu değerli parçayı satın almayı düşünüyorum. Peki. Kanka bu iki bin beş yüz ya. Peki. Okey, güzele sattık bunu da. Topladık biraz. Bunun tamiri var. Sonra bunlar var. Hmm. Çendu, göstermek istediğim bir şey var. Bunu kaçırmak istemezsin. yüz elli. Bay bay. Benim adım Nuray Haris. Gezinirken şuradaki parçayı gördüm. Bugün benimle gelecek. üç yüz elli ablam. Hallettik. Cüciki. Şimdi bu kitli, bu kitli, bu tamirde bu var. Bu da sıradan zaten. iki yüz elliye satsak yeter.
İtibarımız. <gasps> Yay! Adım Karaca Redneck. Elimde böyle bir şey var. Bak bakalım beğenecek misin? Bakalım. İyi. Sen de koleksiyoncu değilsin. Bakalım. beş yüz elli olur bu ya. altı yüz olsun hadi senin güzel saçlarının hatırına. altı yüz on beş daha da çıkmam. Ben bunu yaptırırım ben. Diyeceğim ama durum iyi zaten. Neyse. Sıra dışı bin iki yüz seksen. Aç gözü değil, koleksiyoncu değil. Bakalım. Ee, sekiz yüz elli ya da sekiz yüz. sekiz yüz elli. Güzel. Yine paramız kalmadı. Harika. İzle bunu da. İsmim Paulette Callis. Mutfağın temizliğini yaparken bilgisi de yok. Aç gözlü ama. Bakalım. Abla bu anca yüz olur ya. Şunun tipe bak. Kirli zaten. Bay bay. Gidebilirsin. altı yüz on. Tamam. Bu artık benim. Bunun da bir günü kaldı. Bu sıradan olduğu için tamir yaptırmayacağım bu arada. Bakalım. Ee, ablacığım bu beş yüz ya. Peki dört yüz elli beş olsun. Peki. Tamam. Sen öyle diyorsan. Oo. Hayır derim. Üzgünüm. Abi benim bilir kişi ne zıkkıma yarıyor peki? Tamam şimdi şunu tamir etsin. yüz kırk beş daha da çıkma. Açık artırma sırasında bir eşya satış şekilde detaylı görebilirsiniz. Okey tamam. Buna kaç gün var? İki gün. Bu da dört gün. Peki. Benim ismim Elvis Pavarotti. Peki bakalım. üç yüz elli ablam. Güzel.
Yok. Nadir, kötü. beş yüz. iki bin. iki bin. Nadir diye aldım. bin dört yüz elli. Ben buna daha fazla verdim. Bunu iki bin beş yüze satmak zorundayım. iki bin fazla oldu bu arada. Geliştiremem. Anlamıyor musun? Mila sağlam. Hiçbir şey bilmiyor. Aç göz değil. Koleksiyoner ama. bin beş yüz. Oo, bin beş yüz. Hmm, bin dört yüz elli. Sivri şimşek küçük çaplı bir... Peki. üç yüz elli. Çabuk kabul etti ya. Aç göz değil. altı yüz elli abla bu ya. <laughs> Güzel win-win oldu. Tamam. Sahte eşyaları özellikle de bilgili müşteri satması zor olabilir. Ben yıkayıcı bir ikişer. Tamam. Bunun bir günü kaldı bu satışta. Bunları yapacağım. Okey, aç. Abi benim zaten param yok. Aa, benim adım Jen Love. Elimizde böyle küçük. Sıradan abla bu. yüz elli verin buna. Ne vereceğim başka? Param kalmadı. Almayacağım ya. Param yok. Üzgünüm. Bunlardan bu kilitli değil. Bunları yaptırmam lazım ama. dört yüz elli istiyor. Buna kaç istiyor? bin elli istiyor. Buna kaç istiyor? üç yüz kırk iki. Hadi bunu yaptırayım. Param kalmıyor ki. Aç gözlü bu. Hayır. Ardacığım kira için teşekkür ederim. Az hoş geldin. Günün tüyosu üç. Bu ne? Don Vito organizasyon en zengin.
<gasps> Dükkanlar konaklanıyor. Güzel. Bunlar kilitli. iki yüz elli. Bay bay. Param yok. Kira veriyorsunuz, o oluyor. Tab tuşuyla tabletinizi geri getirebilirsiniz. Zaten bir şey alamıyorum. Bari bunun fiyatına baksın. Sıra dışı dört yüz yetmiş. Bakalım. üç yüz elli ablam ya. üç yüz elli diyorum. Sen bana altı yüz elli diyorsun. Bay bay. Kaç paraya aldın? Buradan. Daha sonra. Tanek Brown çatının çatı katının içine eşsiz parça buldum. Çok aç gözlü değil. İlgilenmiyorum. Ah. Ne yapıyorsun? Ne yapayım ya? Oyun oynuyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Bunun işi bir gün kaldı. Diğerinin de bir gün kaldı. Tamircim var ya. Kırdı değil mi? Allah kahretmesin. Çok kötü durumda. Tamam. iki bin beş yüzden uzaklaşamam çünkü iki bin aldım. <laughs> Esra'cığım sen çok aç gözlüsün. Tanıdık geldin. Hadi yüz elli verelim buna. Paramız yok zaten. Bakalım. Ay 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 çalmıyor burada.
üç bin yüz olmuş, çok iyi. Bakalım. Aç gözlü. Bakalım. Ben bunu üç yüz elliye aldım ama bana iki yüz doksan doksan beşe olur be ablam. Yani. Sen çok aç gözlüsün. Hayır derim. Eksideyim. Birisi gelip şunu alsın. Tamam. Keşke iki bin beş yüz deseydim be. Bakalım. Hmm, üç yüz elli. Hadi üç yüz kırk beş olsun senin güzel hatırına. Okey. Tamam. Toplayacağız. <laughs> Veririm veririm. Buradaki parçayı alma benim, onu bana satmalısın. dört bin beş yüz kankam ya. Çok uğraştık onunla. En fazla dört bin olur. Bak ben uğraştım, bir de benim şeyim uğraştı ha. Tamircim uğraştı. Yok kardeşim. Allah Allah. Öyle mi dersin? Kanka işte de-, devam ediyorum ya. Bunları yaptıramadım. İlgilenmiyorum. Bakalım. Ee, üç bin beş yüz desek. Peki üç bin iki yüz elli olsa? İlgilenmiyorum. Ucuz parçalarla işim yok. Ya düzelttim mali durumumu. Bunu yap. üç bin üç yüz ederdi. Esnaflık. Ya evet. <laughs> Esnaf torunuyum ben. Benim ismim Stephen Petrov'un. Az önce şu raftaki ürünü fark ettim. Çok açgözlü bu. Bakalım. Hayır be, ne bin sekiz yüzü? Ben bunu üç bin beş yüze yaptım. Yallah.
Eşya almam lazım. Aç gözlü değil ama şey, sabırsız. Bakalım. Bakalım. Ee, dokuz yüz elli. Güzel. Bakalım. Sıra dışı tahmin üç bin elli. Aç göz bu biraz. İlgilenirim. Ee, bence bin beş yüz. Ama durumu kötü. Hadi sana bin yedi yüz elli olsun. Daha da kurtarmaz. Git o zaman. Ne yapayım? Ben böyle şey yaparım bu arada. Kovarım. Git o zaman ne yapayım derim yani. Hiç umurumda olmaz. Dolabın temizliğini yaparken eşsiz bir parça buldum. Peki sıradan. Eşsiz değil bu, sıradan. üç yüz. Daha fazlası kurtarmaz. Peki. O durduk yere üç yüz liran oldu işte. Ne istiyorsun? Buna para vermeyeceğim. Buna bunu kilitleyeyim. Sen aç gözlüsün ve koleksiyonersin. Yani bazı şeylerin fiyatını biliyorsun. Bu nadir. doksan beş. Bye bye. Sabırsız ve koleksiyoner. Bunun ne kadar olduğunu biliyor o zaman. Peki ben buna dört yüz elli desem. Güzel. Tatlı bir anlaşma yaptık. Şimdi. Kötü de olsa satarız bunu ya. Param yok, param. Alamıyorum. <laughs> Ağlayacağım. Kaybettik. Kaybettik. Gerçekten nasıl olur böyle bir şey ya? Ah, sabır diliyorum kendime. <laughs> Çok sevgili YouTube, sizinle burada kalmış olun. Biz devam edeceğiz tabii ki, böyle bırakmayacağız. İkinci bölüm birazcık böyle üzünçlü oldu. Ne yapalım artık. Kendinize çok cici bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Görüşmek üzere.